Kapadokya'nın göz bebeği Nevşehir Ürgüp, Cangezikolikler köklü kadim tarihiyle sayısız medeniyetlere, çok sayıda kültüre ev sahipliği yapmış, doğanın ve tarihin adeta bir bütün olduğu, engin vadileri, tarihi mekanları, eşsiz doğal güzellikleriyle şen olasın Ürgüp diye adına türküler yazılan, mistik ruhu ile kadim şehrimiz Kapadokya'nın göz bebeği Ürgüp'e hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Birbirinden enfes ve sıra dışı güzellikleriyle bizleri adeta dört gözle bekleyen Ürgüp şehrimizde, Ürgüp'ün kadim ve köklü tarihine ışık tutan Ürgüp Müzesi, Kapadokya'nın ve Ürgüp'ün simgesi, Üç Güzeller Seyir Tepesi, kadim Selçuklu dönemi eserlerinden Altı Kapı Türbesi, fresklerin göz doldurduğu Pancarlı Kilisesi, Ürgüp'te buram buram geçmişe yolculuk yapacağınız Temenni Kütüphanesi, Ürgüp'ün tam da kalbine giden bir yol, Ortahisar. Ortahisar beldesinde köklü ve zarif bir eser Ali Reis Camii. Kapadokya'da gün batımını izleyebileceğiniz en güzel mekanlardan Kızılçukur Vadisi, görenleri muhteşem ambiyansı ile adeta büyüleyen Devrent Vadisi, filmlere ve dizilere ev sahipliği yapmış Asmalı Konak, eşsiz Ürgüp manzarası eşliğinde Kaya Kapı Premium Caves Kapadokya, bir zamanlar hapishane, günümüzde Yahya Efendi Camii, özgün minaresi ve zarif mimarisi ile dikkat çeken Ürgüp Esbelli Camii, Selçuklu dönemi eserlerinden güzel ve sanatsal bir örnek Kebir Camii, Ürgüp'ün saklı hazinesi Mazı Yeraltı Şehri, Hristiyanların kutsal kiliseleri burada, Keşlik Manastırı, Ebru sanatının en güzel örneklerinin yaşatıldığı mekan Kapadokya Ebru Sanat Evi, Kapadokya Vadisi'ne nazır bir şarap evi Turasan Wine House. Her biri artık birer efsane haline gelmiş Kapadokya mutfağından Avanos'un efsane yöresel testilerinde özenle pişirilen testi kebabı. Yine yöresel enfes lezzetlerden ürgüp köftesi. Hem çok lezzetli hem de besleyici sütlü çorbayı hep birlikte keşfedeceğiz inşallah. Kahvelerinizi aldıysanız hemen başlıyoruz. Ürgüp'ün kadim tarihi. Ürgüp'ün kadim tarihi Paleolitik zamanlara kadar dayanmaktadır Can Gezikolikler. Öyle ki bir zamanlar Hititlerin yaşam sürdüğü bu kadim topraklar zaman içerisinde Hristiyanlık inancı içinde en önemli merkezlerin başında gelmektedir. Mağaralardan yapılmış evler ve bu bölgede yer alan kiliseler özellikle de Roma'dan kaçan Hristiyanlar için çok iyi bir sığınak olmuştur. Bu bölge 1071 senesinde Yüce Allah'ın izniyle gerçekleşen Malazgirt Zaferi'nin ardından Anadolu Selçuklularına, akabinde de Karamanoğulları Beyliği'ne bağlanmıştır. Bu dönemlerde birçok kilise ve manastırın yanı başlarında camiler inşa edilmiştir. Nitekim Ürgüp ve Kapadokya bölgemizde Müslümanların ve Hristiyanların bir arada hoşgörülü bir şekilde yaşadığı bilinmektedir. Can Gezikolikler. Ürgüp adı nereden geliyor? Ürgüp tarih boyunca çok farklı isimler ile anılmıştır. Can Gezikolikler. Öyle ki bu bölge Asurlular zamanında Katpatuka olarak anılmaktayken klasik çağda ise Kapadokya olarak anılmıştır. Bizans döneminde Oceana ve Hagios Prokopios isimleriyle anılırken Selçuklularda Başhisar ismi kullanılmıştır. Osmanlı döneminde ise Burgut Kalesi ismini almıştır. Cumhuriyetimizin kurulmasından itibaren ise Ürgüp ismi kullanılmaktadır. Esasında Ürgüp kelimesi Hagios adındaki bir papazın isminden türemiş bir kelimedir Can Gezikolikler. Ürgüp'ün kadim tarihine ışık tutan Ürgüp Müzesi. Tahsin Ağa Kütüphanesi'nde 1965 senesinden itibaren Ürgüp'te bir müzenin kurulabilmesi için eserler toplanmaya başlanmıştır. Can Gezikolikler. Ürgüp Müzesi 1968-71 yıllar arasında inşa edilmiştir. Müze bodrum ve giriş katlarından oluşmaktadır. Giriş katında teşhir salonları yer almaktadır. Burada özellikle prehistorik döneme ait eserler bulunmakta. Ürgüp Müzesi'nde Osmanlı dönemine kadar birçok tarihi ve kültürel eser bulunmaktadır. Can Gezikolikler, Ürgüp Müzesi'ni mutlaka ziyaret etmenizi tavsiye ederim inşallah.
Kapadokya'nın simgesi Üç Güzeller Seyir Tepesi. Kapadokya'nın en ilgi çekici mekanlarının başında hiç şüphesiz Üç Güzeller Seyir Tepesi gelmektedir. Can Gezikolikler, Üç Güzeller olarak bilinen bu peri bacalarının en dikkat çekici özelliği şapkalı olmalarıdır. Bu peri bacaları UNESCO Dünya Mirası arasında bulunan Kapadokya'nın da adeta sembolü haline gelmiştir. Üç Güzeller olarak bilinen peri bacaları hakkında yörede çeşitli efsaneler anlatılmaktadır. Bunlardan en meşhuru ise canlı insanların taşlara dönüşmesi sonucunda bu peri bacalarının oluştuğu efsanesidir. Can Gezikolikler. Hikayemiz şöyle Can Gezikolikler. Kapadokya'daki peri padişahının çok mu çok güzel bir kızı varmış. Bu kız olacak ya artık çobanın birisine aşık oluvermiş. Peri padişahı tabii ki buna çok kızmış ve türlü türlü yollar ile engellemeye çalışmış bu çetin sevdayı. Fakat yine de çok sevdiği kızı sonunda çobana kaçıvermiş ve izdivaç eylemişler. Zamanla bir de nur gibi güzel bir çocukları dünyaya gelmiş. Peri padişahı bunu duyar duymaz daha da hiddetlenmiş ve derhal askerlerine kızı ile çobanı bulmalarını emretmiş. Padişahın kızı ise yaklaşmakta olan askerleri görür görmez Allah'a yalvarmaya başlamış ve kendisiyle çok sevdiği ailesinin ayrılmaması için dua etmiş. Kızın Allah'tan çok istediği bu dileği kabul oluvermiş ve üçü birden bu üç güzel peri bacasına dönüşüvermişler. Böylelikle de ilelebet hep birlikte kalabilmişler Can Gezikolikler. Kadim Selçuklu dönemi eserlerinden Altı Kapı Türbesi. Altı Kapı Türbesi Selçuklu döneminde inşa edilmiştir. Can Gezikolikler 12. yüzyılda yapıldığı tahmin edilmektedir. Yapımının ise Kadı Kalesi'nin Uç Beyi tarafından gerçekleştirildiği ifade edilmektedir. Altıgen şeklindeki türbe kesme taştan yapılmıştır. Sivri kemerli demir kapıya sahip türbeye girmek için ise taş merdivenler yapılmıştır. Can Gezikolikler. Fresklerin göz doldurduğu Pancarlı Kilisesi. Ürgüp şehir merkezine yaklaşık 5 kilometre mesafedeki Ortahisar kasabasında Pancarlı Vadisi'nde yer alan kilisenin günümüze kadar çok iyi bir şekilde korunduğu görülebilmektedir. Sevgili Can Gezikolikler, kilisenin freskleri daha çok yeşil renklerden oluşmaktadır. Birden çok sanatçının el emeği olduğu düşünülse de bu kilisedeki fresklerin tek bir sanatçının el emeğinden oluştuğu fark edilebilmektedir. Pancarlı Kilisesi'ndeki freskler Hristiyanların kutsal kitabı İncil'de geçen olayları sahnelemektedir. Kilise tarihinin ise 11. yüzyıllara dayandığı bilinmektedir. Can Gezikolikler. Ürgüp'te buram buram geçmişe yolculuk yapacağınız Temenni Kütüphanesi. Ürgüp ilçemizde hakim bir tepe olan Temenni Tepesi'ndeki kütüphane 1855 yılında yapılmıştır. Can Gezikolikler, yapı ilk zamanlarda kütüphane olarak kullanıldığı için günümüzde de kütüphane olarak işlevini sürdürmektedir. Yöreye özgü taşlardan yapılmış kare şeklindeki Temenni Kütüphanesi bir adet kubbeye sahiptir. Burada Ürgüp ilçemizin tarihi fotoğrafları sergilenmektedir. Temenni Kütüphanesi Ürgüp ilçemizde mutlaka ziyaret edilmesi gereken mekanların başında gelmektedir. Can Gezikolikler. Ürgüp'ün kalbine giden yol Ortahisar. Ortahisar beldesi Ürgüp şehrimizin en eski yerleşim merkezlerinden biridir. Can Gezikolikler, beldenin tam merkezinde adeta şato görünümünde bir adet kale bulunmaktadır. Burada Kapadokya Kültür Müzesi yer alır. Ortahisar beldesinde manastır ve kilise gibi birçok tarihi mekanlar da yer almaktadır. Can Gezikolikler. Ortahisar beldemizdeki kadim bir eser Ali Reis Camii. Sevgili Can Gezikolikler, Ortahisar beldemizde ziyaret edebileceğiniz bir diğer kadim ve köklü bir mekanda Ali Reis Camii'dir. Caminin kitabesinde 1316 tarihinde inşa edildiği yazmaktadır. Kesme taşlardan özenle yapılmış cami beyaz renk ile sıvanmıştır. Caminin doğu tarafında ise küçük bir avlusu bulunmaktadır. Avluya dikdörtgen şeklinde basık bir kemerli kapı ile girilebilmektedir. Cami minberi de kesme taştan yapılmıştır. Can Gezikolikler. Gün batımını izleyeceğiniz en güzel mekanlardan Kızıl Çukur Vadisi. Ürgüp'te güneşin adeta kızıla döndüğü muhteşem gün batımını izleyebileceğiniz en güzel merkezlerden biri de hiç şüphesiz Kızılçukur Vadisi'dir. Yerli ve yabancı can gezikoliklerin özellikle akşam saatlerine yakın bir zamanda buluştuğu Kızılçukur Vadisi'nde manzara terası bulunmaktadır. Gün içerisinde vadiyi gezmek isteyenler bu noktada öncelikli olarak şahsi araçlarını park etmelidir. Kızılçukur Vadisi'ne gitmek isteyen can gezikoliklerin bu noktadan itibaren 250 metre kadar aşağıya inen patika yolu takip etmeleri gerekmektedir. Vadide yapacağınız yürüyüş Çavuşin köyüne kadar yaklaşık 5 kilometre kadar sürmektedir. Can Gezikolikler.
Görenleri adeta büyüleyen Devrent Vadisi. Devrent Vadisi Kapadokya'nın en güzel mekanlarının başında gelmektedir Can Gezikolikler. Vadi Avanos ilçemizde konumlanmış olmasına rağmen Ürgüp'e de oldukça yakın bir mesafede yer almaktadır. Devrent Vadisi, Hayal Vadisi, Zemi Vadisi ve Pembe Vadi olarak da bilinmektedir. Devrent Vadisi Can Gezikolikleri adeta büyülemektedir. Vadide yer alan peri bacaları sanki zamanında canlıymış da sihirli bir dokunuş ile taşa dönüşmüş gibiler Can Gezikolikler. Filmlere ve dizilere ev sahipliği yapmış Asmalı Konak. Asmalı Konak, Ürgüp şehir merkezine yaklaşık 5 kilometre mesafede bulunmaktadır. Konak yaklaşık olarak 180 senelik bir tarihe sahiptir. 42 adet odası bulunan Asmalı Konak günümüzde otel ve restoran olarak kullanılmaktadır. Konak, saray gibi muhteşem görünümü ve ihtişamlı mimarisiyle yerli ve yabancı birçok can gezikoliğin mutlaka ziyaret ettiği mekanların başında gelmektedir Can Gezikolikler. Eşsiz Ürgüp manzarasıyla Kaya Kapı Premium Caves Kapadokya. Ürgüp'te konaklayabileceğiniz mekanların başında gelen Kaya Kapı Premium Caves Kapadokya, farklı büyüklüklerde ve farklı özelliklerdeki mağara odaları ve suite odalarından oluşmaktadır Can Gezikolikler. Eşsiz Ürgüp manzarasının keyfini sürebileceğiniz bu mekan aynı zamanda UNESCO ve Dünya Kültür Mirası listesinde yer almaktadır Can Gezikolikler. Bir zamanlar hapishane, şimdi ise Yahya Efendi Camii. Ürgüp şehir merkezindeki Yahya Efendi Camisi'nin tarihi 1400 yıllara değin dayanmaktadır. Can Gezikolikler, cami ve yanı başında medrese bulunan bu mekan geçmiş zamanlarda hapishane olarak da kullanılmıştır. Bu sebeple hapishane cami olarak da bilinmektedir. Cami ve medrese yöresel kesme taşlardan inşa edilmiştir. Özgün minaresi ve mimarisi ile sıra dışı bir mabet. Ürgüp Esperli Camii. Ürgüp şehir merkezinde hakim bir tepe üzerinde yer alan cami 1230 yılında inşa edilmiştir Can Gezikolikler. Cami kitabesine göre 1311 senesinde caminin bakım ve onarımdan geçtiği bilinmektedir. Bu onarımlar neticesinde cami ne mutlu ki oldukça iyi bir şekilde günümüze kadar ulaşabilmiştir. Caminin batısında avlu bulunmaktadır. Cami avlusunda ise bir adet mihrabın yer alması caminin aslında yazlık cami olarak kullanıldığını göstermektedir. Yöreye özgü taşları ve sıra dışı minaresi ile caminin zarif ve özgün mimarisi oldukça dikkat çekmektedir. Can Gezikolikler. Kadim Selçuklu dönemi eserlerinden Kebir Camii, Selçuklu dönemi eserleri arasında yer alan Karamanoğlu İbrahim Bey ya da namı diğer Kebir Camii 13. yüzyıl eserleri arasında gelmektedir. Can Gezikolikler. Karamanoğulları dönemi veziri İbrahim adına 1221 senesinde inşa ettirilmiştir. Kesme taştan yapılan cami beşik tonozlu ve sivri kemerli mimari unsurlara sahiptir. Cami avlusunda büyük bir şadırvan ve Osmanlı'nın Şeyhülislamları arasında gelen Hayri Efendi'ye ait mezar ve bunun haricinde 5 farklı mezar yer almaktadır. Can Gezikolikler. Ürgüp'ün saklı hazinesi Mazı Yeraltı Şehri. Mazı Köyü ya da Mataza olarak bilinen bu bölge Ürgüp şehir merkezine yaklaşık 18 kilometre mesafede yer almaktadır. Mazı yeraltı şehrinin her biri farklı yerlerde olmak üzere 4 adet girişi olduğu bilinmektedir. Ana giriş ise taşlarla örülmüştür. Girişin hemen ardında yer alan koridorda oldukça büyük bir sürgü taşı bulunmaktadır. Bu taş yeraltı şehrinin giriş ve çıkışlarını kontrol altında tutmaktadır. Yeraltı şehrinde aynı zamanda ahırlar bulunmakta ve ahırların ardından ise kiliseye ulaşılmaktadır. Kilise duvarlarında oymalar ve kabartmalardan oluşan süslemeler mevcuttur. Can Gezikolikler. Hristiyanların kutsal kiliseleri burada. Keşlik Manastırı. Keşlik Manastırı Ürgüp şehir merkezine yaklaşık 17 kilometre mesafede yer almaktadır. Can Gezikolikler. Damsa Barajı yakınlarındaki bu manastır oldukça büyüktür. İçerisinde Hristiyanların ilk şehidi sayılan Aziz Stefanos ve meleklerin başı Mikail adına yaptırılmış iki adet kilise bulunmaktadır. Ayrıca manastırda şarap imalat yerleri, kutsal su kaynağı olarak bilinen Ayazma yer almakta. Rahiplerin ve kesişlerin konakladığı evler bulunmaktadır. Manastır içerisinde ayrıca kök boyalardan yapılmış muazzam resimlere şahit olacaksınız. Can Gezikolikler. Ebru sanatının en güzel örnekleri burada. Kapadokya Ebru Sanat Evi.
Ürgüp şehir merkezine yaklaşık 2 kilometre mesafede yer alan Kapadokya Ebru Sanat Evi, özgün mimarisiyle Can Gezikoliklerden tam not almaktadır. Bölgenin en büyük sanat evi olarak karşımıza çıkan bu mekanda birçok eser sergilenmektedir. Ebru sanatı aynı zamanda önemli bir değer olmasından dolayı ziyaret eden Can Gezikoliklerin ayrıca ilgisini çekmektedir. Kapadokya Vadisi'ne nazır Turasan Wine House. Binlerce yıldır çok sayıda medeniyetin hüküm sürdüğü, sayısız kültürün ram olduğu Kapadokya'nın önem arz eden simgelerinin başında şarap gelmektedir. Can Gezikolikler, yöresel unsurların kullanıldığı iç ve dış mimarisiyle mekan oldukça dikkat çekmektedir. Ürgüp'teki en büyük şarap mağazalarının başında ise Turasan Wine House gelmektedir. Burada yüzlerce çeşit şarap bulunmaktadır. Efsane damak tatlarının adresi Kapadokya Mutfağı'nın Ürgüp Şubesi. Evet, bu kadar kültür dolu, sanat dolu, tarih dolu, zarafet dolu geziden sonra çok mu çok acıktık değil mi? Öyleyse şimdi de birbirinden güzel damak tatlarının merkezi Kapadokya Mutfağı'nın Ürgüp Şubesi'nden vereceğimiz lezzet şaheseri örnekler ile yolculuğumuza devam ediyoruz inşallah sevgili Can Gezikolikler. Avanos'un yöresel testilerinde özenle pişirilen testi kebabı. Can Gezikolikler, Nevşehir'e, Ürgüp'e gelip de testi kebabını yemeden kesinlikle dönmeyiniz. Kuzu eti ve bol miktarda sebzeden oluşan bu kebap, Kapadokya'nın özenle yapılmış testilerinde pişirilmektedir. Testilerin üzeri hamur ile iyice kapatılmakta ve yaklaşık 3 saat fırında özenle pişirilmektedir. Hem lezzeti hem de sunumundaki zarafeti görülmeye değer Can Gezikolikler. Şimdiden afiyet olsun inşallah. Ürgüp'ün enfes yöresel lezzetlerinden Ürgüp köftesi. Türkiye'nin birçok yerinde olduğu gibi Ürgüp'ün de kendine has enfes yöresel lezzetleri bulunmaktadır Can Gezikolikler. İşte tam da bunlardan en popüler olanlarından Ürgüp köftesi halk arasında ayak köftesi olarak da bilinmektedir. Kıyma ve patatesin kızartılmasıyla ortaya çıkan bu harika lezzeti mutlaka ana vatanı Kapadokya'da, Ürgüp'te denemelisiniz. Can Gezikolikler, şimdiden afiyet olsun.
Hem çok lezzetli hem de besleyici sütlü çorba. Bol miktarda süt ilave edilerek hazırlanan bu harika lezzet tel şehriye ve tavuğun eklenmesiyle oldukça doyurucudur sevgili Can Gezikolikler. Su içerisinde haşlanan tavuk etleri ve tereyağında kavrulmuş tel şehriyeler enfes bir damak tadı için hep birlikte bir araya gelir. Ardından üzerine bol miktarda süt ilave edilerek pişirilir ve ortaya işte bu muhteşem lezzet Yüce Allah'ın izniyle ortaya çıkar. Şimdiden afiyet olsun inşallah Can Gezikolikler. Ürgüp'e ulaşım. Ürgüp ilçemizin bağlı bulunduğu Nevşehir il merkezine D302 karayolu üzerinden uzaklığı yaklaşık 20 kilometredir Can Gezikolikler. Ortalama seyahat süresi ise yarım saattir. Başkent Ankara ise Niğde-Ankara otoyolu üzerinden mesafe yaklaşık 310 kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise 3 saattir. İstanbul'a mesafe O4 ve O21 karayolları üzerinden yaklaşık 740 kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise 8 saattir. İzmir'e mesafe D300 E96 üzerinden yaklaşık 785 kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise 9,5 saattir. İlçemize en yakın havalimanı ise Kapadokya Havalimanı'dır. Mesafe yaklaşık 50 kilometre, ortalama seyahat süresi ise 45 dakikadır. Ürgüp şehrimizde demiryolu ulaşımı mevcut değildir. Can Gezikolikler. Eşsiz güzelliklerle dolu Ürgüp'e yelken açın. Can Gezikolikler, sizlere birbirinden eşsiz güzellikler ile adeta dolup dolup taşan Ürgüp ilçemizi Yüce Allah'ın izniyle tanıtmaya çalıştık. Şimdi yola koyulma zamanı. Ürgüp ilçemiz siz Can Gezikolikleri bekler, yollarınızı gözler. Yolunuz ve bahtınız açık olsun. Rehberiniz her daim Doktor Murat Ak Seyahat olsun inşallah. Hoşça kalın.